Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, Komagene'den aldığım şöyle ürünleri göstereyim ben size. Burada Komagene'den aldığım çiğ köfte var. Bir de Bim'den aldığım çiğ köfte var. Bunları test edeceğim sizle beraber. İlk başta zaten bu karışık. Bim'deki de sade oluyor. Böyle de. Şöyle bir ayranım var. Ayranımı karıştırayım. Tam yağlı ayran diyorlar. Şimdi. Evet, böyle bir şeyim var. Bim'den aldım. Bu sade. Bir de şurada sosu var. Bu da acılı ve karışık. İçinde her şey var, nasıl desem yani. Yani süt mısır tane şeyi bile var. Süt mısır bile var içinde. İşte bana bunu açmak için bir şey gerek. Bak şimdi bunu videodan önce halletmiyorum. Sonra mikrofon taksam mı ya? Sesim gelir mi ki? Bana bıçak var. Doğru abi. Heh, geldi. Bir de şunu deleyim. Elim ketçap. Acılıymış lan bu. Sosu acılı bu arada. Elim battı anasını ya. Acılı. Bunun en güzel yanı banana eklemek, şey acı sosuna banana eklemek ve çok tatlı oluyor. Böyle bir çiğ köfte arkadaşlar, size şöyle göstereyim. Koltuk bir dur da. Şöyle. Tekçe içinde çiğ köfte var. <laughs> Bunu da şey gibi, Adana dürüm gibi yapmışlar. Yapmışlar. Sonra bunu şöyle yine yapıyoruz. Eskisi hale getiriyoruz. Hop. Bir şöyle acı sosu var. Şöyle, şöyle bandırıyoruz abi. Ban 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 tamam. Ve bu en güzel böyle yeniliyor. Bence güzel. Acayip güzel hem de. Ben zaten bu çiğ köfteyi seviyorum. Hem sade olması hem de yanında acı sos olması. Bu arada bu iki kırk beş. iki T L kırk beş kuruş.
Bu yedi T L. Daha çok pahalı ama içinde malzemesi de var. Bir de daha çok az ama sosu da var yanında. Yani bu para işi, bu fakir işi. <laughs> Neyse bunu daha çok yemeyeyim. Size çekenler vardır şimdi. Bu arada çekilişin sonucunu belki bu videonun sonuna veririm. Ya da bu videonun sonunda veririm. Ya da daha sonra veririm. Ben de bilmiyorum ne zaman vereceğim ama vereceğim. <laughs> Az kaldı. Bir şöyle göstereyim. Burada. Bence güzel. Rampage'in üretmiş olduğu kulaklık. Şimdi buna gelelim. Kumardan aldığım hmm, böyle acılı bir çiğ köfte. İçinde her şey var dediğim gibi. Mısır bile var yani içinde. Zaten bunu çıkarttığı zaman direkt şöyle hop geliyor. Size bunun içini göstereyim. Allah. İnşallah daha toparlayabilirim bunu. Size nasıl göstereceğim ben bunu? Aa, şöyle her şey var içinde. Bu arada koltuk gıcırdıyor. iki yüz elli T L verdim o kadar ama hala gıcırdıyor. Abi bu ne? Bu her taraf dağılıyor. Bak işte. Bunun da böyle sorunu var. Her tarafı yırtılıyor. Ben bunu nereden desem şimdi? Şöyle bir durayım. Acılı. Acayip acılı. Ağzım yandı. Zaten acı çok sevmiyorum. Bu ne abi ya? Her taraf yırtıldı bunun. Yok abi daha yemem. Kamyon çarptı herhalde. Ben bir şey yapmadım. <laughs> Ben sadece size gösterdim, böyle oldu artık. Oh.
Bence en güzeli buydu. He. Hem ucuz. Bu ayranla birlikte, ayran, ayranla birlikte, ayran diyor, ayran diyorum ya. Ayranla birlikte daha ucuza geliyor yani. Bundan daha iyi. Baksana hep lavaşı falan kırılıyor bunun. En sevdiğim. Sade yine. Ama karışık olsa, marul olsa yine iyiydi. Marul bile yok yani içinde. Ağzım yandı ya. Neyse. Şu videoyu durdurun da çekiliş ayarlayayım geleyim ben. Evet arkadaşlar. Kağıtları hazırladım. Yani burada Arda var, Arda var, burada Çağla var. Hatta iki kişi katılmış. İkisini de tanıyorum yani. İyi olan kazansın. İkisinden birine gidecek zaten. Şöyle bir kağıtları vereyim. Bu arada bunları karıştırıp da yapacağım. Buna kura deniliyor bu. <laughs> Bunu artık niye söylüyorsun? Burada da Çağlar var. Böyle yine şöyle. Bakalım kim kazanacak yani şu an. Rahat arkadaki kulaklık gidecek. İkisinin de bilgisayarı var. Şimdi de böyle yine ikisini birden yaptım. Ve karıştırıyorum şöyle yine. Şöyle yine yapayım. Karıştır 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 karıştır. Bak bir aşağı düştü. O yüzden bunu açıyorum. Bir daha aşağı inmemek için. Aşağı inen çıkmayacağına göre bu şu an bize söylüyordur. Ulan benim kağıdım niye aşağı indi diyor. <laughs> Şu an çok meraklıyım. Arda çıktı. <laughs> Vallahi da Arda çıktı. Arda bu arada benim çocukluk arkadaşım. Yani çocukluk arkadaşım dediğim nasıl desem, aynen çocukluk arkadaşım. Resmen onunla büyüdük yani. Ortaokula onunla mı gittik? Yok, hatırlamıyorum ama çocukluk arkadaşım. Şuraya yine göstereyim. Arda tabi alırsa kamera oku. Şunu oku. Şunu okut millete. Okumuyor ama Arda çıktı. Bu arada karttan dolayı okumadı bu. Yine okumuyor. Bir de yazın kötü ya, belki ondan okumuyordur. Bu arada Arda çıktı. Çekiliş Arda'ya hayırlı uğurlu olsun. Daha diyecek bir şey. Aşağı düşen kart da Çağlar'ın kağıdıydı. Şu an bize söylüyordur ama bana niye çıkmadı falan diyordur.
Şu kulaklık Arda'ya hayırlı olsun. Böyle özel-, özelliklerinden zaten size bahsetmiştim videoda. Bu videoyu şey yaptığım zaman. İki yıl garantili olan Rampage'in S N R N bir kulaklığı, Gaming kulaklığı, hayırlı uğurlu olsun. Yani daha diyecek bir şey yok yani. Teknik özellikleri falan da var. Bunu böyle yine vereceğim. İçinde hmm, fişi yok ama faturası da yok. İçinde neyi var la bunun? Hmm. Ha, garanti kağıdı var içinde bunun. Şöyle yine Arda'ya vereceğim bunu. Bak vereceğim Arda sana. Ama neyi? Kulaklığı vereceğim tabii ki. Sapık sapık olmayın. Evet, kulaklığımız böyle. Kulaklığı Arda'ya vereceğim. Herhalde Arda'ya vermem üç dört gün sürer herhalde. Çünkü köye gidiyorum, çok video atamıyorum. Bildiğiniz sulama zamanı, fındık zamanı, her şey var. Yani. O yüzden videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Artık bir yirmi abone olak ya. Şu an on dokuz aboneyiz bak. on dokuz, bir kişi eksik. Hadi abone ol. Öptüm.